Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik adı oluşturan sözcükler isim tamlaması şeklinde kurulmamıştır? Arkadaşlar bazı birleşik adlar belirtisiz isim tamlaması şeklinde kurulur. Örneğin buzdolabı. Bu durumda birleşik adı oluşturan sözcüklerin ikisinin de isim soylu olması gerekir. Burada buz ve dolap sözcükleri isim soylu. Şimdi belirtisiz isim tamlamaları isimlere sorulan ne sorusuyla bulunur. Eğer bu iki sözcük belirtisiz isim tamlaması şeklinde kurulmuş ise ikincisine soracağım ne sorusuna birincinin yanıt vermesi lazım. Ne dolabı? Buzdolabı. Gördüğünüz gibi bu cevabı aldık. Yani bu birleşik isim belirtisiz isim tamlaması şeklinde kurulmuş arkadaşlar. Bazı birleşik isimler ise sıfat tamlaması şeklinde kurulur arkadaşlar. Bunlardan biri alabalık. Bu durumda birleşik ismi oluşturan sözcüklerin ikisinin de yine isim soylu olması gerekir. Burada ala ve balık sözcükleri isim soylu sözcükler. Eğer bu sözcükler sıfat tamlaması şeklinde kurulmuş ise ikincisine sorulacak nasıl, hangi, ne kadar, ne kadar ya da kaç gibi sorulardan birine birincisinin cevap vermesi gerekir. Çünkü bu sorular bizlere sıfatları verir. Şimdi ben ikinci sözcüğe bir soru soruyorum. Nasıl balık? Alabalık cevabını alıyorum. Dolayısıyla bu birleşik isim sıfat tamlaması şeklinde kurulmuştur diyorum. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Dikkat ederseniz A seçeneğinde ayakkabı sözcüğü var. Şimdi ayak ve kap sözcükleri bir araya gelmiş, ayakkabı dediğimiz birleşik ismi oluşturmuş. Dikkat ederseniz bu sözcüklerin ikisi de isim soylu. Şimdi ikincisine bir soru soruyorum. Ne kabı? Ayakkabı. Gördüğünüz gibi bu cevabı aldım. Bu soru belirtisiz isim tamlamasını buldururdu. Yani burada belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşmuş bir birleşik ismimiz var. B seçeneğinde sivrisinekler var gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir yazalım. Sivrisinek. Gördüğünüz gibi ikisi de isim soylu sözcük. İkinci sözcüğe bir soru soruyorum. Nasıl sinek? Sivrisinek. Burası arkadaşlar sıfat tamlaması şeklinde oluşmuş bir birleşik isim. Bizim cevabımız B seçeneği olur. Diğerlerine bakalım. Kuş burnu. Şimdi ikisi de isim soylu. İkinciye soru soruyorum. Ne burnu? Kuş burnu. Burası belirtisiz isim tamlaması. D seçeneğine geçtim. Su çiçeği. Şimdi ikinciye bir soru soruyorum. Zaten iki sözcük de isim soylu. Ne çiçeği? Su çiçeği. Burası bir belirtisiz isim tamlaması. Şimdi geldik E seçeneğine. Zeytinyağı. İki tane isim soylu sözcük bir araya gelmiş. İkinciye bir soru soruyorum. Ne yağı? Zeytinyağı. Gördüğünüz gibi cevap aldım. Burası da belirtisiz isim tamlaması oldu. Bizim cevabımıza biz B seçeneği dedik arkadaşlar.